İyi akşamlar. DAGI günlük grafik. Yani çok baktığımda bir senet değil. En son ne zaman video yapmışım bir bakayım. 16 Kasım'da yapmışım. Neredeymişiz? 16 Kasım 2021. Yani 2,5 civarlarını takip ediyormuşuz. 16 Kasım'da destek noktamız burasıymış. Kırılmamış ama çok bir şey de vermemiş tabii. Yani bir çanak şeyi gibi olmuş aslında. Dibi gibi olmuş hafiften. Alımlar, satımlar, orada bir dalgalanma, yukarı yönlü bir hareket. İlk dirençte satış yani 4.44.50 civarlarında. Şöyle göz ucuyla baktığınız zaman tabii yukarıda 4.50'nin kırılması <clears throat> orada bir primlenme getirebilir, yani arkasına hareket sertleştirebilir yukarı doğru. 4.50 2 liralık bir hareket içine sokar mı diye bakıyorum ama ihtimal dahilinde tabii 6.50'ye bir katlama ihtimali olabilir. Dolayısıyla hani yukarı 4.50'yi bir takip etmek lazım. Ya 5 olarak alabilirsiniz. Hani çok fark etmiyorsa sizin için. 5 lira da çünkü bir direnç burada. O da gözüme çarpıyor. 5 lira 4.50 olarak takip edilebilir. Şu anki durumu yani 50 ortalamanın üstünde, en azından bu iyi. 50 ortalamanın üstünde olması iyi. Çok kısa vade aldıysanız 3.20'yi takip edebilirsiniz. 3.20'nin altında kapanışlar piyasayı biraz daha tedirgin edebilir ve arkasından satışları da sertleştirebilir. 3.20 onun için bence hani böyle bir grafikte bakılması gereken bir destek seviyesi ya da yani üstüne düşünülmesi gereken bir seviye gibi duruyor baktığımız zaman. O kısım kırılmadıkça yani şunun şöyle belki bir tekrar bir 4.50'ye arkasından tabii 5 liraya doğru kırılırsa 4.50 tamamlama ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Yani bir miktar bir çanak hareketine benziyor baktığınız zaman. Yani çanaklar da böyle olur. Hep bunları anlattığım videolar vardı benim uzun uzun. 4 evrede oluşur. İşte bir tanesi böyle satış evresidir. Bir tanesi bir dip evresi. Aslında dip evreleri böyle olmaz. Bu kadar dalgalı olmaz. Biz daha orada şey görürüz. Kısa boylu mumlar, düşük ölü bir hacim. Dalga boyu böyle çok kısa olur orada. Bir toparlanma olur ki bu kısım toparlanmaya da benzemiyor değil aslında. Yani ve son evrede bir daha yukarı yönlü hareket. Umarım öyle bir şey olur yani. Bilmiyorum olur mu olmaz mı. Bu işlerin garantisi yok. 50 RSI yani 50'nin üstünde olması <clears throat> en azından belki hani kalırsa buralarda olumlu karşılanabilir. MACD negatif.
Yani DAGI'de gözüken durum bu arkadaşlar. Bu da çok primli bir senettir. Yani ben 2020 dibini hatırlıyorum, 50 kuruştu. Çok senet vardı 50 kuruşa. Hatta 20-30 kuruşlara bile vardı. Ya bunlar hep patlattılar bu 50 kuruşluk senetleri, 20-30 kuruşluk senetleri. Yani bunlar kripto gibi verim sağladı. Ha işte onun için de bir türlü toparlanamıyorlar yani açıkçası. Böyle de bir durum var. Yani ne senetler vardı, nerelere geldi ya. Kimse adını bile, pek çok borsacı bile bilmez yani. Ben de hiç bakmadığım etmediğim aklımıza gelmeyecekler. Neler neler yaptı. Ha, dolar bazlı işte orada hani TL olarak enflasyon yardım ediyor. Türk yatırımcısına da TL bazlı. İşte dolar bazlı maalesef enflasyona yardım edemiyor. Daha da negatif bir etkisi oluyor. Şu dolar bazlı hareketi. <clears throat> Yani zaten 9-10 sentin de altına hani en dip alan orası. Pek hareket etmemiş gördüğümüz kadarıyla. Yani yakın vadede de mesela 15 sentte alınmış. Çok negatif bir şey başınıza gelirse aklınızda olsun yani 15 sent o açıdan önemli. Yani mesela bana çok soruyorlar alım fırsatımı, satım fırsatımı. Yani benim tek cevabım var. Dolar bazlı bakın. Yani BIST 30'da özellikle dolar bazlı grafikler size ne zaman alacağınızı, satacağınızı zaten çoğunlukla söyler. Yani belli senetlerde. Ya BIST 30 dışı şey, niye BIST 30 diyorum? Yabancı oraya geliyor. Yani yabancı ağırlığı orada daha çok. Dolayısıyla dolar bazlı grafik orada çok daha anlamlı oluyor. Yani küçük senetlerde her zaman çok anlamlı olmaz. Söylenebilecekler bu kadar arkadaşlar DAGI için. Umuyorum bakalım bir hareket ederse ileriki zamanda belki 6.30 civarlarında bir videosunda çekerim hatırlatan olursa. Herkese iyi akşamlar.